İntegral ForexTV'den herkese merhaba. Karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk K.
Evet, konular bitmiyor. Çünkü finans engin bir derya deniz. Şimdiki konumuz nedir?
Bugünkü konumuz yatırım fonu.
Yatırım fonu. O zaman yatırım fonu nedir sorusuyla başlayarak devam edelim.
Yatırımcıların kendi varlıklarını bir havuzda topladığı ve bu havuzu da bir portföy yöneticisinin belli risk ve getirileri gözeterek yönettiği bir yapı yatırım fonu. Aslında bu bir sermaye piyasası kanununda düzenlenmiş bir şeydir. Kolektif yatırım kuruluşları var. İşte bunlar az önce bahsettiğim yatırım fonları. Sonra zaten pratikte nasıl olduğunu konuşacağız. Bir de yatırım ortaklıkları var. Anonim şirket şeklinde ise yatırım ortaklığı diyoruz. Ama bir şirket tarafından yönetiliyorsa, portföy yönetim şirket tarafından yönetiliyorsa ona yatırım fonu diyoruz ve yatırım fonları ülkemizde son zamanlarda çok fazla popüler hale gelmeye başladı, revaçta. İşte bizim bildiğimiz, benim az önce anlattığım şekilde kişilerin kendi varlıklarını değerlendirdiği yatırım fonları var. Bir de çok büyüyen bir alan olan emeklilik yatırım fonları var. Tabii ki onlar da belli portföy yönetim şirketleri tarafından, belli portföy yöneticileri tarafından yönetiliyor. Ve bu aynı zamanda bizim sermaye piyasamıza bir derinlik kazandırması açısından da çok önemli. Ama burada gidecek daha çok yolumuz var.
Şimdi yatırım fonlarına neden yatırım yapılıyor? Bir de kimler yatırım yapıyor Emrah?
Şimdi buraya aslında bizim izleyicilerimiz için konuşalım daha çok. Bireysel yatırımcılar yatırım fonlarına kendi paralarını emanet edebilirler. Bir kere her şeyden evvel risk anlamında bu sermaye piyasası kanununa tabi olduğu için ve ancak sermaye piyasasından lisans almış portföy yönetim şirketleri bu yatırım fonlarını yönettiği için ve kaydı da Merkezi Kayıt Kuruluşu'nda tutulduğu için bir kere riskin çok düşük olduğunu söylemek lazım bu anlamda. Ne risk var? Risk sizin yatırım fonunuzun içeriğinden kaynaklı olarak normal bir finansal aracın kendi ihtiva ettiği, içerdiği riskler var. Bunlar kenarda. Çünkü yatırım fonlarına yatırımcı neden yatırım yapar? Profesyonel eller tarafından benim param yönetilsin diye yapar. Bu birinci temel nedenlerden bir tanesi. Çünkü siz yatırım fonu almak suretiyle aslında belki de yatırım fonu çeşitlerinden bahsetmek lazım en başta. Ben yatırım fonu alarak ne yapıyorum? Bir kere onu daha net bir tanımlayalım. Çeşitli yatırım fonları var. Bunlar Siz paranızı koyduğunuzda aslında benim cebimde bir para var, senin cebinde bir para var, başkasının cebinde para var. Bunları bir sepetin içine atıyoruz, havuza topluyoruz ve birine diyoruz ki bunu yönet. Fakat o biri bu yatırım fonunun altında bunu yönetirken belli koşullar altında bunu yönetiyor. Nedir bu koşullar? Eğer bu fon bir hisse senedi fonuysa, demek ki hisse senedi fonumuz olabilir. Borçlanma araçları fonuysa, tahvil bonoya yatırım yapıyor olabilir. Para piyasası fonu olabilir, çok daha hızlı dönen. İşte yabancı hisse senetlerine yatırım yapan fonlar olabilir. Bu altın fonu olabilir, değerli kıymetli maden fonları olabilir. İşte fon sepeti fonu olabilir. Bunlar bir izahname ile kurulmuş oluyor. Portföy yönetim şirketi ve portföy yöneticisi diyor ki, kardeşim bu yatırım fonunun, zaten sermaye piyasası kanunu da bunu böyle olmasını öngörüyor. yüzde sekseni, en az yüzde sekseni hisse senedi olacak. yüzde seksenin üzerinde de olabilir ama altına düşemezsin. Demek ki bu hisse senedi fonu. Senle ben biliyoruz ki bu fon bir hisse senedi fonu ve eğer hisse senedine yatırım yapmak istiyorsak ama kendimiz hisse seçimi yapmak istemiyorsak, bir profesyonel tarafından yönetilmesini istiyorsak o zaman diyoruz ki biz bu fona yatırım yapabiliriz. Ya da diyelim ki Eurobond almak istiyoruz ama bizim paramız Eurobond almak için uygun değil ya da bunu yapabilecek finansal okuryazarlığımız yok. O zaman içerisinde Eurobond bulunan yatırım fonlarına yatırım yapmak suretiyle küçük küçük paralarla Eurobond aslında getirisi elde edebiliyoruz. Bir de likit yatırım fonları diğer finansal enstrümanlara göre bir miktar daha likit. Bu şekilde avantajları var. Aslında en temelinde profesyonel yönetim ve riskin dağıtılması. Profesyonel yöneticiler çünkü riski bizden daha iyi dağıtıyorlar. E diyeceksin ki benden daha mı iyi biliyor bu işi? E üç aşağı beş yukarı bizim işimiz o olmadığı için onun daha iyi biliyor olması lazım. Peki ben daha iyi bildiğini nereden bileceğim? Her fonun, fonlar tabii ki daha dün kurulmuş fonlar da olabileceği gibi geçmişte ciddi miktarda bir datası olan, verisi olan fonlar var. Biz onların nasıl performans gösterdiklerini biliyoruz. O zaman açıp bakıyoruz, diyoruz ki bu portföy yönetim şirketinin, bu portföy yöneticisinin yönettiği bu fon son bir haftada, son bir ayda, son altı ayda, son bir yılda, son iki yılda bu kadar getiri sağlamış. Şimdi ben bu getiriyi çıplak olarak iyi mi kötü mü onu nereden bileceğim? O zaman işte benchmark olarak bir şeyi almam lazım.
Benchmarkları var fonların. Bunlar nerede yazıyor? Bunlar fonların izahnamelerinde yazıyor. Bir kere fon yatırımcısı fon almadan önce o fonun tanımına, izahnamesine bakması gerekiyor. Diyelim ki az önce bahsettiğim gibi hisse senedi fonu. Benim hisse senedi fonumun iyi yönetilip yönetilmediğini nereden bileceğim? O zaman bakacağım. Borsa İstanbul BIST yüz diyelim ki son altı ayda ne getirmiş? yüzde otuz. Benim fonum ne getirmiş? yüzde kırk. Ha, demek ki bu fon son altı ayda Borsa İstanbul'u yenmiş. Benchmark'ından daha iyi. Ha, altı ay size yetmedi mi? Bir sene bak, bir buçuk sene bak, iki sene bak. Ya da iki portföy yönetim şirketinin fonları, aynı tipteki fonlarını kıyasla. Birinin diğerinden daha iyi performans gösterdiğini görüyorsan, düşünüyorsan o fonu alabilirsin. Bu diğer, ben hisse senedinden örnek verdim ama diğer fon çeşitleri için de geçerli. Bir de az önce söylediğim gibi fon sepeti fonu var. Diğer fonları alıp kendi içinde bir sepet yapan, diyelim ki şu kadarlık hisse senedi fonundan aldım, şu kadarlık işte borçlanma araçları fonundan aldım, şu kadarlık kıymetli madenler fonundan aldım diyen fonlar var. Bunlara da yine yatırım yapmak tabii ki mümkün.
Peki ben şimdi almaya karar verdim. Nasıl alıyorum Emrah?
Aslında Türkiye'de bununla ilgili çok güzel bir sistem var. TEFAS'ın sitesi var. TEFAS'ın sitesine girdiğinizde bütün fonları, performanslarını geçmişe dönük bunları görebiliyoruz. TEFAS'ta işlem gören fonlar var bir de. Birçoğu TEFAS'ta işlem görüyor. Bunun güzelliği şu. Sen diyelim ki A aracı kurumunda hesabın var. Fakat o aracı kurumun kardeş portföy yönetim şirketinin yönettiği fonlardan almak zorunda değilsin o A aracı kurumundaki hesabın üzerinden. Başka portföy yönetim şirketlerinin yönettiği fonu da alabiliyorsun. Hatta banka internet şubeleri üzerinden girip istediğin fonu o ilgili platformdan alabiliyorsun. Örnek verelim. Bankalar üzerinden gidelim. Diyelim ki Garanti Bankası'nda internet şubesinde işte internet şubesi hesabım var ve oradan yatırım yapabiliyorsun. Sen Garanti Bankası'ndan fon almaya çalışırken internet şubesinden gidip Ak portföyün altında yönetilen bir fonu da yine Garanti'nin internet şubesinden alabilirsin. TEFAS bize bunu sağlıyor. Dolayısıyla aslında fon almak, satmak çok basit. Peki fonu hangi fiyattan alacaksınız? Bu fonun bir tanesine katılma payı diyoruz. İşte diyelim ki yüz milyon liralık bir fon. Bunu belli bir milyon adede bölündü, yüz milyon adede bölündü. Tanesinin bir lira olduğunu düşüneceğiz. Demek ki katılma payı bir lira. Ben bunu işte üç tane alırsam, beş tane alırsam beş liralık fon sahibi oluyorum. Şimdi peki ben bunu bugün almaya kalksam hemen alabiliyor muyum? İşte orada fonun kendine özgü hisse senetlerinin alım satımından biraz daha farklı bir mesele var. İzahnamede bunlar yazıyor. Oraya bakmak lazım.
Genellikle on ikiye kadar, öğlene kadar eğer emir verirseniz gün sonu fiyattan alabiliyorsunuz. Eğer gün sonunda on ikiden sonra emir verirseniz ertesi günün fiyatından, ertesi gün fon alabiliyorsunuz. Bunlar fonlara göre değişiyor. Mesela yabancı hisse senetlerine yatırım yapan fonlar var. Onlarda valör daha fazla. Yani sizin bunu almanız daha ileri tarihte mümkün oluyor. Dolayısıyla siz aslında fonu almaya niyetlendiğiniz anda hangi fiyattan alacağınızı bilmiyorsunuz. Çünkü o fonun içerdiği menkul kıymetler o anda fiyatlanıyor ve fonun fiyatının ne olduğu ancak seans sonunda belli olacak. Dolayısıyla sizden o fonu almak için para alırken de biraz böyle marjlı alırlar. yüzde yirmi marjlı alırlar. Dolayısıyla bunların detaylarına da mutlaka izahnameden ya da işte TEFAS'ta fonla ilgili bilgilerden bakmak gerekiyor. Bir de genelde fon, fonlar, hisse senedi fonlarından söyleyelim. Ayda bir kendi içlerinde hangi hisse senetlerinin tutulduğunu gösteren bir rapor yayınlarlar. Ve o ay hangi hisse senedi alınmış, ne zaman alınmış, ne zaman satılmış, şeffaflık adına da bunları yine kamu aydınlatma platformuna bu fonun ismini yazmak suretiyle bu raporlara yatırımcılar ulaşabilirler. Tabii ki hiçbir şey bedava olmayacağı gibi fon yönetimi de portföy yönetimi de bedava değil. Portföy yönetim şirketleri sizden bir fon yönetim ücreti alıyorlar. Bu değişiyor. yüzde iki olur, üç olur yıllık. Bunu da yine fonun izahnamesinde görmek mümkün. Bu tarz maliyetlerin de dikkate almak gerekiyor. Ama tekrar söylüyorum, eğer finansal okuryazarlığınız düşük ve bir, bir takım çeşitlendirme, hisse senetlerine yatırım, eurobond'a yatırım, işte altın fonuna yatırım gibi niyetleriniz varsa bu maliyet belki göze alınabilir, olabilir ki benim fikrim bu.
Uçacaksak pilota güveneceğiz.
E, tabii her, her işin bir ehli var. Nasıl biz ameliyat yapmıyorsak e, fon yönetimi de fon yöneticilerine bırakmakta fayda var diye düşünüyorum.
Yani bu durum benim anladığım kadarıyla hisse senedi yatırımcısı olmak için en güvenli yol gibi duruyor. Ama kesin riski vardır. Onu da duyalım.
Şimdi şöyle, hisse senediyle kısıtlamayalım. Çünkü çok çeşitli fonlar var. Az önce söylediğim gibi mesela tahvil bono almak istiyorsun ama mesela ne zaman tahvil bono alırsın, ne zaman eurobond alırsın? Faizlerin düşeceğini bekliyorsan hangi tahvil alacağın, hangi vadede alacağın, işte durasyonu ne olacak, vadesi ne olacak, kupon ödemesi ne olacak, bunları senin bilmen çok zor. Bunlar hakikaten profesyonellik gerektiriyor.
Onun için bunu fon üzerinden yapman daha evla. Şimdi her yatırım aracının üç aşağı beş yukarı riski vardır. Eğer sen hiç risk almak istemiyorsan o zaman garantili fonlar var. Ana para korumalı fonlar var. Ona gidersin. Dersin ki ben bu fonlardan almak istiyorum. O da mümkün. O zaman senin herhangi bir ana para riskin olmaz. Ama finansal piyasada biliyorsun ne kadar risk o kadar getiri. Ya da şöyle söyleyelim. Yüksek getiri istiyorsan bir miktar yüksek riske de katlanmak zorundasın. Aslında böyle demek daha doğru. Dolayısıyla hisse senedi yatırımı, hisse senedi üzerinden gidelim. Nasıl riskli bir yatırımsa, sen nasıl ana parandan kaybetme ihtimalin orada varsa aslında hisse senedi fonlarını aldığında da aynı riske maruz kalıyorsun. Sadece senin bireysel olarak bir tane iki tane hisse aldığında elde ettiğin, üstlendiğin riske göre hisse senedi fonlarındaki risk daha düşük. Diyeceksin ki kardeşim nereden biliyorsun daha düşük olduğunu? Eğer o da gidip bir hisse senedine yatırım yapıp da o hisse çökerse benim paralar gitmez mi? İşte orada da S P K devreye giriyor. O zaman diyor ki sen ey portföy yönetim şirketi, ey portföy yöneticisi, eğer bir hisse senedi fonuysa bu, bir kere en az yüzde seksenini hisse senedinde tutman gerekiyor. Ama maksimum tutabileceğin, alabileceğin bir hisseden maksimum alabileceğin bir seviye var. Diyelim ki toplam portföyün yüzde onunu bir hisse senedi geçmeyecek. O zaman mecburen zaten bir çeşitlendirme yapmak zorunda kalıyor bu fon yöneticisi. Dolayısıyla aslında bir o çeşitlendirme yapmamaktan kaynaklı riski bir şekilde burada bertaraf etmiş oluyoruz. Ama tabii ki senin de az önce söylediğin gibi ilgili yatırım aracının kendi içindeki risk neyse onu da burada barındırıyor. Mesela yabancı para cinsinden biliyorsun işte fonlar var. Diyelim ki sen onda yatırım yaptın. Geçen sene yirmi Aralık iki bin yirmi birde doların düştüğü gün yabancı para cinsinden yatırım fonları da çakıldı. Altın çakıldı biliyorsun. Ana para gitti bir miktar. Ama niye? Çünkü normal piyasada ne varsa yatırım fonlarında da o var. Dolayısıyla benim nacizane tavsiyem bir emeklilik yatırım fonlarında da bunları yapabilir. Emeklilik, bireysel emekliliği olan yatırımcılar normal yatırım fonlarında da yatırım fonu alsa da bu yatırım fonlarının da çeşitlendirmesi riski dağıtması açısından önemli. Yani ne demek istiyorum? O günün koşullarına göre hisse senedinin senin portföyünde yerinin daha fazla olması gerektiğini düşünüyorsan yüzde elli hisse senedi fonu alırsın. yüzde otuz tahvil bono fonu alırsın. yüzde yirmi altın fonu alırsın.
Diyelim ki öyle düşünmüyorsun, daha farklı. O zaman değiştirirsin, piyasa değişti dersin. İşte yüzde kırk altın fon alırsın, yüzde otuz yabancı ülkelerin borsalarının hisselerine yatırım yapan fondan alırsın. yüzde otuz da Türkiye hisse senedi alırsın gibi. Dolayısıyla bu çeşitlendirmeyi de yapmak mümkün. Çok basit kullanımı. Sadece biraz üzerine düşünmek, biraz kafa yormak gerekiyor. Siz bu yatırım yaptıktan sonra artık sizin yapacağınız bir şey kalmıyor. Zaman zaman işte alım satım yapabilirsiniz. Onun dışında her şey portföy yöneticileri tarafından yapılıyor.
Emrah, bilmeyene anlatır gibi anlattığın için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere.
Haftaya görüşmek üzere.